Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu modemimize Cat6 kablosu üzerinden enerji göndermeyi sizlere anlatmaya çalışacağım. Karınca kararınca. Ama arkadaşlar, videonun detaylarına geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone olmadıysanız lütfen videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Çünkü gerçekten bu tür videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin arkadaşlar. Abone olun. Abone olduktan sonra da bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olacaksınız anlamına geliyor arkadaşlar. Sırasıyla abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz. Ve ayrıca arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara da sizleri bekliyorum. Onlara da katılabilir, abone olabilir. Tabii ki takip edebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videonun açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimi takip etmeniz, abone olmanız, takipte kalmanız. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçecek olursak normalde varsayalım ki modem enerjisiz bir ortamda duruyor. Yani elektrik prizine uzak bir yerde duruyor ve siz hem adaptör hem LAN kablosunu taşımak istemiyorsunuz. Yani şöyle 2-3 adet kablo taşımak istemiyorsunuz ve tek kabloyla modeminize hem internet gönderip hem de enerji göndermek istiyorsanız bu modemler arkadaşlar tabii ki interneti Wifi olarak veren modemler için söylüyorum. Yani bütün modemleri hemen hemen kapsıyor. Çünkü bütün modemlerin ayarlarıyla oynadığınız zaman çoğu Wifi olarak yayın verebiliyor. Aldığı interneti Wifi olarak verebiliyor. Yani sizin yapmanız gereken şayet evinizdeki modemi bir kablosuz bir şekilde yayın verirken ve kendisine gelen tek kablo üzerinden hem enerji hem internet vermek istiyorsanız, yani LAN kablosu üzerinden hem internet hem 12 volt enerji vermek istiyorsanız bu video işinize yarayacağına eminim arkadaşlar. Şu an modemimizin enerji aldığı, gördüğünüz gibi ışıkları yeşil yanıyor. Enerji aldığı 12 voltluk girişimiz budur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çıkarttığım zaman ışıklarımız sönüyor haliyle ve enerjimiz kesiyor. Biz bunun üzerinden enerjiyi göndermek yerine arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz LAN girişi üzerinden enerjiyi göndereceğiz. Peki şu an enerji var mı? Yani alabiliyor mu LAN girişi üzerinden? Henüz işlemi yapmadığımız için tabii ki almıyor arkadaşlar. İşlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor ki enerji alabilsin arkadaşlar. Kablomuzu taktık. Gördüğünüz gibi enerji yok modemde. Ve şimdi biz hatta şu an şunu da göstereyim. 12 volt buraya takılı arkadaşlar. İşlemi yaptıktan sonra enerjiyi artık alacak. Nasıl mı yapacağız arkadaşlar? Şöyle basitçe göstereyim. Tabii ki bu biraz deneme yanılma olacak. Çünkü şu an benim için deneme yanılma olacak. İlk defa yaptığım için, ama sizler bu videoyu ayrıntılı izlediğiniz zaman hiçbir hataya mahal vermeden, yani hazır olarak almış olduğunuz şu küçük PoE adaptörü girişine 12 voltunuzu takıp kablonuzun yani LAN kablonuzu PoE girişinize takaraktan 12 voltu bunun üzerinden gönderebileceksiniz. Videoyu ayrıntılı izlediğiniz zaman. Ama şu an için dediğim gibi ilk defa yapacağımdan dolayı benim deneme yanılma olasılığım olacaktır ama sizin olmayacaktır. Videonun sonunda elbette ki net bilgiler paylaşacağım. Şu an için arkadaşlar tahmini olarak söylüyorum. Çünkü ilk defa deneyeceğim için bazı hatalar olabilir videonun başlangıcında, ama sonunda tamamıyla her şey yerine oturacaktır. Şu an arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bu 12 voltluk adaptör girişimizin modemin arkasında şöyle gösterecek olursam 12 voltluk girişimizin genelde bu eksi olur ve şu ucumuz artı olur. Artı eksi. Şimdi sorun şu artı eksiği şuradaki iki adet boştaki ayağımızın artı eksisini bulmak. Çünkü standartlara uymak zorundayız. Yani bu PoE girişi de standart bir şekilde artı eksiği şu ayaklar üzerinden şuraya gönderecek. Ama önemli olan doğru 4 tane ayağımız boşta. Şöyle zoom yapacağım sizler için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu küçük ince kılcal kabloların olduğu, bunlar LAN girişi, yani internet taşıyan 4 adet kablomuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlarla işimiz yok. Ama şu boşta duran 1, 2, 3, 4. 2 tane bu kenarda duruyor. 2 tanesi de ortada duruyor çapraz bir şekilde. Şu ikisiyle işimiz var arkadaşlar. Bu ikisine tabii ki ikisini kullanacağız. Neden mi? Çünkü LAN kablomuzun, yani kat 6 kablomuzun içerisinde toplamda 4 adet kablo internet için ayrılmış. 4 adet kablo enerji için ayrılmış. 4 adet kabloyu enerji için kullanmamızın sebebi gelen 12 voltun sağlıklı bir şekilde, yani mesafeden dolayı veri kaybı, yani özellikle enerji kaybına uğramadan modeme ulaşması. Bu yüzden dolayı arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Bu boştaki 4 kablo, 4 çıkışımızdan ikişer ikişer eksi artı diye böleceğiz ve bağlantımızı burayla sağladıktan sonra artık kat altı kablomuz üzerinden interneti gönderebileceğiz, daha doğrusu enerji ile birlikte. Şimdi arkadaşlar montajı yapmaya çalışacağım ve adım adım sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ölçü aletimizin aracılığıyla da aynı şekilde şöyle gösterecek olursam, zoom yaptım ki daha iyi görebilmeniz için. Bizim şurada bu bağlantıların birbiriyle bağlantı olduğunu görebiliriz. Şu an burada 12 volt enerji var arkadaşlar. Ve bu 12 volt enerjinin doğru yani hatlarını görmek açısından şu an bip sesini duyuyorsunuz umarım. Bu her iki girişimiz arkadaşlar, yani pinlerimiz birbiriyle bağlantılı ve şu an bunları test ediyorum. Bunlar da birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Şimdi 12 volt şöyle zoom'dan çıkarayım. 12 voltun bu pimlere geldiğini sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki ölçü aletimi sabit tutabilirsem bu arada. Şöyle hatta ölçü aletimize biraz zoom yapalım. Ayrıntılı görünmesi adına. Evet arkadaşlar. Şu an 12 volt pinlerimizi şöyle test etmeye çalışıyorum. Çünkü 12 volt enerji var şu an. Henüz montajını yapmış değiliz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu iki ayağımızda 12 volt enerji var. Aynı şekilde karşısındaki her iki ayağımızda da 12 volt enerjimiz mevcut. Şimdi bu enerjiyi buraya adaptörün girişine taşıyacağız ve tabii ki LAN kablosu, kat altı LAN kablosu üzerinden artık modemimize enerji verebileceğiz. Evet arkadaşlar, şu an birinci yani ayağımızı bağladık. Daha doğrusu kablomuzu bağladık. Artımızı şuradan gördüğünüz gibi çektik ve artıyı şuraya bağladık. Adaptörümüzün girişi olan yine artıyla bağlantılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi eksi ayağımızı bağlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu da şuradaki her iki ayağa bağlamaya çalışacağım.
Çok fazla lehim kullanmamaya özen gösterin arkadaşlar. Sonra diğer çıkışlarla bağlantı sağlanmış oluyor. Bu sefer tabii ki hem kısa devre yapma olasılığı var, hem de işlerinizin aksama olasılığı var. Hatta biraz korozyon pastası başta sürerseniz en azından lehimin bütün ayakları birbirine bağlamasının önüne geçersiniz. Benim lehim makin tabancamın ucu biraz kalın. Buna biraz dikkat etmekte yarar var. Çünkü dar bir alanda çalışıyorsunuz ve kısa devre olasılığını yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu sefer modeminize veda edebilirsiniz. Her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar uyarımızı yapalım. İşin ehli olan arkadaşlar yapsın. Bu konu hakkında tecrübesi olmayan arkadaşlar lütfen bulaşmasın. Bu arada kablomuza çok aşırı lehim alanı bulaştı. Onu biraz kısaltacağım arkadaşlar. Kablomuzun çıplak ucu kısa uçlu olması daha sağlıklı olacak. Kablomuzun ucunu ayarladık arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla uzun kablo, çıplak kablomuzun olduğu için ucu diğer yerlere temas etmesini önlemek adına kısalttım biraz o çıplak ucu. Çünkü dediğim gibi yani kısa devre, yani internet LAN kablosunun içinde enerji taşındığı için internet kablolarıyla bir araya gelmemesi lazım. Burada uçları birleştirmemeniz lazım arkadaşlar. Uçlar birleşirse her türlü cihazınıza da adaptörünüze de diğer karşı tarafta LAN kablosu üzerinden internet gönderen cihaza da zarar verebilirsiniz. Bu yüzden dolayı arkadaşlar yani her zaman uyarımızı yapmakta yarar var. Lütfen işin ehli olan arkadaşlar uğraşsın. İşin ehli olmayan ya da tecrübesi olmayan arkadaşlar bulaşmasın. Hem kendi yararları açısından hem cihazları yararı açısından uzak durmakta yarar var. Tabii işinin ehliyseniz yapabilirsiniz. Aslında basit bir işlem ama yine de hani sonuçta bazı arkadaşlar yanlış yapınca bu sefer hatayı kendilerinde aramak yerine bu tür bilgilendirici videoları paylaşan YouTuber'larla hatayı, suçu kendilerinde arıyorlar. Senin yüzünden diyerekten sitem ediyor. Oysa ki arkadaşlar benim kanalımda şahsım adına söyleyeyim. Kesinlikle her zaman sizler için en doğrusunu, en iyisini, en mükemmelini paylaşmaya çalışıyorum. Yani kendim kullanmayacağım hiçbir şeyi sizlerle paylaşmamaya özen gösteriyorum.
Kullandığım, kullanabileceğim, gerçekten işime yarayan ve sizin de işinize yarayacağını düşündüğüm tabii ki bilgilendirici videoları sizlerle paylaşıyorum. Bundan dolayı her zaman uyarı yapıyorum. İşin ehli olan arkadaşlar, bilgisi olan arkadaşlar, tecrübesi olan arkadaşlar uğraşsın. Tecrübesi, bilgisi olmayan arkadaşlar uzak durmalarında yarar var. Çünkü sonuçta elektronik eşyalardır bunlar. Hata kabul etmiyor. Ve tabii ki arızalanıp bozulma olasılıkları çok yüksek cihazlardan bahsediyoruz. Tabii ki bunların maliyeti de cabası. Yani bu yüzden dolayı her zaman sizlerin yararına uyarımızı yapıyoruz. Tecrübeniz varsa uğraşın, tecrübeniz yoksa uzak durun dostlar. Bu açıdan bu uyarı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an her iki çıkışımızı da bağladık. Eksi kablosunu siyah, artı kablosunu kırmızı işaretledim arkadaşlar. Hem standartlara uymak açısından hem de sizlerin daha iyi görebilmeniz açısından böyle bir işlem yaptım. Şimdi arkadaşlar artık cihazımız hazır ve hep birlikte testini yapalım. Şöyle kameramı iyice odaklayalım sizler için. Belki yapmak istersiniz arkadaşlar. Şurada merceğimi kaldırayım. Mani oluyor kameraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ölçü aletimin ucuyla göstermeye çalışayım. Şu her iki ayak eksi olarak adaptörümüzün eksi çıkışına bağladık. Ve yani adaptörün eksi çıkışı buradan geliyor arkadaşlar. Cihaza dağılıyor. Bu da artı çıkışımız. Artı çıkışımızı şurada birleştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her iki ayağı buraya taşıdık. Şöyle yapılmamış olan bir port üzerinden göstereyim. LAN port girişi çıkışı. Bu her ikisi arkadaşlar eksi standart olarak boş portlar bunlar, yani bildiğimiz altı girişli LAN kablosu çıkışı. Şöyle hatta şuradan ayırayım. Modemimizin girişi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha doğrusu internet çıkışları, LAN çıkışları. Tabii ki bu işlemi burada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu çıkışı kapatmışım. Korozyona maruz kalmaması için. Yani direkt buradan da yapabilirsiniz. Ama ben LAN çıkışından yapıyorum. Yani burada aslında hani özet olarak anlatacak olursam arkadaşlar, biraz video uzadı. Özet arkadaşlar, LAN portları üzerinde genelde 4 adet giriş meşgul, internet için ayarlanmış. Geriye kalan 4 adet port ise, yani çıkış ise, bu bağlantılar ise enerji için ayarlanmış ve siz bu boştaki şu an zaten etrafında da görüyorsunuz herhangi bir lehim bağlantısı falan yok. Yani bunlar gördüğünüz gibi 2 adet. Şöyle zoom'umuzu ayarlayalım. Herhangi bir lehim yok. Herhangi bir yerle bağlantıları yok. Yani bizler şu iki gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ve şu. Bu artı uç girişlerimiz şu ikisi. Umarım ayrıntılı gösterebiliyorum. Şuyla şu artı, şuyla şu eksi. Bunları adaptör enerjisini bu iki giriş üzerinden sağlayacağız. Şimdi testini gerçekleştirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artımız, eksimiz. Şimdi enerjimizi verelim. Bakalım başarılı olmuş muyuz? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Arkadaşlar PoE girişime bağlı. Şunu bir çıkartayım, kafanız karışmasın. Bu LAN'dır arkadaşlar. LAN kablomuzu çıkarttık. PoE girişimiz şu an takılı. 12 voltumuz takılı. Bu 12 voltumuzu adaptörümüzü hem internet LAN kablomuzu hem de 12 voltumuzu şöyle girişe takıyorum. Taktığım gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi enerjimiz geldi. Yani artık modemimiz tek kablo üzerinden ekstradan şuraya adaptör girişi takmadan enerjimizi gönderebileceğiz. Gördüğünüz gibi modemimiz şu an çalışmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar basit. Sizler de ihtiyacınız varsa yapabilirsiniz. Yani LAN kablosu üzerinden hem 12 voltunuzu hem de internetinizi taşıyabilirsiniz modeminize daha doğrusu. Şu an gördüğünüz gibi enerjiyi kesiyorum. Söndü. Enerjiyi takıyorum. Çalıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlem bu kadar basit. Biraz uğraştırmalı ama işinize yarayacağından eminim. Çünkü sonuçta modeme şöyle bir adaptör girişi, şöyle bir kablo takmak yerine tek bir kablo üzerinden Cat 6 kablosu üzerinden enerjinizi ve tabii ki internet LAN verinizi taşıyabileceksiniz. Tabii bağlantının sonlandığı noktada şöyle bir PoE adaptöre ihtiyacınız olacaktır. 12 voltu takabilmeniz için arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Söndü. Şimdi takacağız. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Şimdi arkadaşlar 12 voltu takıyorum. Gördüğünüz gibi modem çalıştı. Yani olay bu kadar basit. Evet arkadaşlar, biraz uzun bir video oldu. Çünkü ayrıntılı bir şekilde sizlere göstermek istedim. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim, paylaşalım.
Destekleyelim arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu tür videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Destekleyelim, abone olalım. Abone olmamış olan dostlar için söylüyorum. Videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da bildiri butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan ilk siz haberdar olacaksınız anlamına geliyor arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Lütfen onlara da katılın, abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Takip edin. Çünkü onlar da şahsıma ait adresler. Instagram, Facebook adreslerime de Twitter adreslerime de sizleri bekliyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın. Esen kalın dostlar.